Uyumsuz, yani 90 derecelik açı kesinleşiyor. Bu iki gezegen iyicil gezegen oldukları için bu aradaki uyumsuz açı o kadar da büyük negatif olayları ortaya çıkarmayabilir ama hafta genelinde özellikle de salı günü, pazartesi salı günü başta olmak üzere hafta genelinde bu bahsedeceğim etkilere de dikkat edelim lütfen bu hafta. Özellikle böyle tembellik temaları, birazcık harcamaları abartmak gibi temalar, biraz savurganlık, müsriflik gibi temalar çalışabilir. Ama bir taraftan da bolluk, bereket açısından, keyif, eğlence açısından son derece belki destekleyici bir açıdır bu. Birazcık daha keyiflenmek, eğlenmek isteyebiliriz. Özellikle haftanın ilk günlerinde ve belki de salı akşam saatlerinde. Belki salı günü biraz zorlu geçecek. Akşamına da birazcık rahatlamak, eğlenmek isteği içerisinde bürüneceğiz. Aşk, sevgi temalarıyla bağlantılı olarak da son derece böyle oluk oluk enerji akabilecek olan diyeyim size. Sevgi paylaşımları da gündemde olabilir. Böyle abartılı sevgi paylaşımlarıyla da buluşabiliriz. Öyle olsun diyelim. Güzel, uğurlu etkileri çalışsın. Ama işte dediğim gibi o tembellik, aşırı para harcama temalarına da lütfen dikkat etmeye çalışalım. Gereksiz harcamalara açık bir enerjidir çünkü bu. Böyle özellikle dürtüsel harcamalar yapabiliriz. Yengeç dolunayına da bahsettim. Biraz böyle canımız sıkılır, gideriz böyle duygusal harcama, dürtüsel harcama yapabilirsiniz. Malum zaten bakıyoruz 13-19 Ocak haftasındayız. Daha ay bitmedi. Ayın tam ortasında dengeyi tutturmamak ay sonuna doğru problemler yaratabilir. Onun için dikkat diyorum sizlere. Sonra gelelim çarşambaya. Çarşamba enerjiler daha güzel aslında ana hatlarıyla.